Eski seksenler filmlerdeki gibi. Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü, ayın üçü, üç Ağustos bugün. Melis'le birlikte dişçiye gidiyoruz. Melis'in üç dişi, süt dişini çekecekler. Çünkü e, diş teli takmak istiyor ortodontist ve bu süt dişleri hala daha düşmediği için sallanıyorlar ama hala düşmedikleri için çekmeye karar verdi. O yüzden dişçiye yönlendirdi. Dişçi de bugün işte çekecek. Görüyor musunuz? Üstünden, <laughs> üstünden normal dişi çıktı. Ama süt dişi hala sallanıyor, çıkmıyor. Yani düşmedi hala. O yüzden bu e, gerçek dişine yer vermek için altındaki dişi çekecekler.
En eentje onder. Twee boven en één onder.
Evet, iki tane üstten, bir tane alttan. Biz geldik dişçiye ama kameranın şarjını şarj etmeyi unutmuşum uzun zamandır vlog çekmediğim için. O yüzden cırt diye kapanabilir şimdi. Siz görmüyorsunuz ama kameranın şarjı böyle ötüyor. Sabah birden aniden karar verdim vlog çekmeye. Vind je spannend? Vind je het eng?
Niet echt.
Nee.
Nee.
Ne?
Ik kan niet lachen.
Evet. <laughs> Ay kıyamam. Het was echt super stoer ama hiç korkmadı, hiç yapmadı. Yaptı öyle. Dişçi, <laughs> evet, dişçi böyle.
Ik zag zo, ik zag, hij kwam zo met de tong.
Evet, geldi böyle dişçi çekiyor, çekiyor. Daha hala iyi bir kökü vardı. Dişçi gerçekten çekiyor, çekiyor. Ay kıyamam. Kızın elini tuttum, bacağını tuttum biraz rahatlasın diye. Ne, ağrısı, ağrısız hiçbir şeysi yok.
Nee, echt irritant.
Ya şiş çünkü hala. Ama biraz sonra inecek. Bugün diş fırçalamak yasak ama yarından itibaren oraları güzelce fırçalaması lazım, o kadar yani. Ama ağrısı sızı yok çok şükür. Dediğim gibi sadece şişlik hissediyor. <laughs> Kıyamam ya. Melis ve Mert'in küçüklüğünden beri neredeyse her sene mısır tarlasına yapılmış bir labirente gidiyoruz. Çocuklar çok seviyor oraları. Bakalım şimdi biraz daha büyüdüler, daha hala sevecekler mi emin değilim ama bakalım. Wat moet je doen als het rood is? Dan moet je...
Rood geiten.
Nee.
Rood geiten.
Nee, rood is stoppen. Artık R'leri o kadar güzel söylüyor ki.
Acayip güzel söylüyor.
Buradan söylüyor.
Rijden.
Rijden.
Zeg ze rijden?
Rood.
Nee, rood geiten.
Rijden. <laughs> Rood rijden.
Oh, oh. Rijden.
R ile söylemiyor, buradan söylüyor.
Rijden.
En azından söyleyebiliyor.
Rode rijden.
Eskiden hiç söyleyemiyordu. Çok ilerleme var.
Rode rijden.
Logopedi gerçekten çok fayda etmeye başladı.
Rode rijden. Nee, rode rijden.
Rood rijden.
Oh, da, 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 da.
Ağzını yiyeceğim senin.
Voelt een beetje raar zo.
Voelt raar. Doet het, doet het pijn?
Ik kan niet lachen.
Nee. Oké.
Het is gewoon irritant.
Biz geldik ve bu senenin teması Lodewijk de Zonnekoning. Büyük ihtimalle olimpiyatlarla alakalı. Şöyle on iki tane numara ve harf bulacağız. Ve işte ne kazanabiliyorsun?
Hm?
yirmi euro kazanabiliyormuşsun. Her an yağmur da yağabilir. İnşallah biz bitene kadar yağmaz ama öyle gibi duruyor.
Daar is de uitgang.
Nasıl yürüyeceğimizi yazıyor içinde. Mısır tarlasını şu şekilde yapmışlar. Buldunuz mu bir tane?
Wat was er? Dit is nummertje A. Dus A.
Dur.
A. A.
Mısır götürelim mi aşkım?
Letter A.
Evet.
Vallahi evet, canım istedi mısırları görünce.
Maar?
on iki.
Akşam pişiririz.
Nee, echt niet.
Arkasında ne yazıyor?
Je mag het niet. Nee.
Bu bakalım.
Sola da gidebiliriz ama orada karışık.
Nee, nee, nee.
O yüzden düz gitsen.
Da, da.
Gel.
Da. Ik had.
Nee, we gaan rechtdoor. Gel.
Ja.
Links.
Links?
Links.
Links. Daar.
Ja, deze kant, kom maar. Hangi, nereye gidelim? Sağ mı sol mu?
Düz git.
Düz, kom maar.
Nereye gidiyorsunuz?
Oh!
Jongen, dat is links.
Hier zegt dede.
Ja, deze. Oh.
Aa, bulduk.
Uh,
Bulduk ya.
ik heb echt overal streepjes.
Bu, bu sene çok iyi ya. Geçen senelerde hep yanıyor, yanıyorduk sıcaktan, durulmuyordu. Güneşten şeyden.
Ee, evet, şimdi serin.
Naar voren of rechts?
Rechts aşkım ya.
Ja, goed zo.
Oh, ga maar aşkım.
Ga maar.
Ja. Ja.
İki, arkasında ne yazıyor?
Eh. Eh. Naar rechts. Kijk, daar zegt hij ook nog. Huh? Kijk, hij zegt bij niet.
Nedense böyle mısır tarlasının içinde olduğumda hep böyle korku filmleri aklıma
Welke kant op?
Links ya.
geliyor.
Goed zo Mete, aferin.
Goed zo. O kadar çok filmleri izledik ki öyle.
Ja. Mag Abla.
Yeah, bulduk. <laughs>
Ja, wow. Wow, rijdt. Oh nee, help.
Lately, been hearing I got crazy. They say I'm full of trouble, living in bubbles. Too late, they say I'm always too late, but I'm just spending my time.
Doing what I feel like. And if you're down for it, yeah, I could take you in. But if you're not a fighter, I can't promise anything. If everyone knew all the things I could do, shoot me down, I'm back on my feet. 'Cause all I really need is me. If I could just share my view, maybe I'm too taboo. On my own, dancing the streets. 'Cause all I really need is me. Bruises, no, I don't mind the bruises. I keep it honest feeling. It's part of the game, yeah, yeah. Moving, baby, I can't stop moving. And I don't care about your approval. Your arguments are futile. And if you're down for it, yeah, I could take you in. But if you're not a fighter, I can't promise anything.
Eve gelir gelmez Melis jimnastik
En met ook maar bij.
şeyi açtı, yarışmaları açtı olimpiyatlarda.
Met ook een bij.
Wat zeg je?
Met ook een maar bij.
Mete Okubay, gel aşkım sen de gel. <laughs> Olimpiyatlarda jimnastikleri çok yakından takip ediyoruz. Wie ben jij?
Nederland en dan Sanne Wevers.
Sanne Wevers. Melis'le birlikte biz de gittik böyle bakmaya. Geçenlerde Hollanda şampiyonlarını izlemeye gitmiştik Rotterdam'da.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love.
Bu akşam Beşiktaş'ın maçı var da İlhan mutfakta şinanay şinanay müziği açıyor.
Ja, dat is de hele, al heel de dag.
Heel de dag bütün günden beri o şarkıyı çalıyor. Kim bilir belki birkaç sene sonra Melis'i de görebiliriz oralarda. Alleen als jij het zelf echt heel graag wilt, dan kom je daar. Anders kom je er niet. Je moet echt heel graag willen en jij moet het willen voor jezelf. Niet voor iemand anders, alleen voor jezelf.
Je traint echt gewoon heel de dag door, elke week. En dan kan je niks meer zelfs leuk doen of zo.
Ja, je moet wel heel veel opgeven, dat klopt wel.
Want je wilt ook niet een training missen of zo.
Böyle yana atmayı çok tuhaf buluyor, hep ortadan ayırıyor.
Ik wil altijd
Ben de ortadan ayır, ben tam millennial <laughs> ve ortadan ayıramıyorum. İlhan bana bir tane juicer almış ama çalışmıyor. A M Z Chef markasından. Yıkadım, ettim, şey yaptım. Smoothie yapıyorum. Blender kullanıyordum. Ee, Blender'den sonra da süzgeçten geçiriyorum. Bundan süzgeçten geçirmene gerek yok.
Pan.
Niet bang te zijn, aşkım.
Japan.
Hiç dönmüyor. Ah! <laughs> Çalıştı. <laughs> İyi oturmuyor <laughs> gibi de.
Ama bir tane patlatmak lazım şimdi.
<laughs> Evet, bazen bir tane patlattığında o zaman oluyormuş. O iyi, o zaman ben şimdi smoothie'lerimi yapayım. Bir de size bir şey soracağım ya. Ben dün kuaföre gittim. Dip boya yaptım. Yaptırdım. Bir de röfle yaptırdım. Siz röfleyi görüyor musunuz? Röfle o kadar ince ki sanki baby lights yapıldı ki ben highlights istedim. Şuraya. Bu röfle. Ama o kadar ince ki neredeyse görünmüyor. Sanki uzaktan beri sadece dip boyası yapılmış gibi duruyor. O yüzden tekrar geri gidesim var. Düzelttirmek için. Ama bir de cila yapıldı. Cila da her zamankinden birazcık daha koyu oldu. O cilası pek rahatsız etmiyor. Zaten birkaç yıkamaya çıkıyor ama röflelerim biraz ince oldu bence. Onu düzelttirmek istiyorum. Küf küfür edeceklerse vlog'a koyamam ama.
Karşıda Galatasaraylılar var.
Bütün günden beri bana Beşiktaş küfürlü şeyler izlettiriyor da. <laughs> Bütün günden beri şunu izlesene, şunu izlesene. Hep sürekli küfür duyuyorum bütün günden beri. Melis'in çizdiği resimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şunlara bakar mısınız? Bunları Melis yani şey de yapmadı. Yani bir şeyin üstüne basarak çizmedi. Yani sadece bakarak çizdi yani.
Deze vind ik het mooist.
Evet, bu çok güzel.
Deze vind ik het mooist. Dat was de eerste en toen daarna had ik die gemaakt. Ze hebben ze allebei iets van.
Deze pas hier.
Die past niet daar, nee.
Nee.
Tam mangoları sıkarken yine durdu. Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ee, bunu diyordum işte, bu lifler blenderla farkı o işte. Bu slow juicer'lar bu liflerin hepsini çıkartıyor. Aslında bu da sağlıklı ve sizi tok tutan aslında bunlar. Bu slow juicer'da daha çok vitamin ve mineral içiyorsunuz ama e, aslında blender daha sağlıklı. Çünkü o hepsini birlikte içiyorsunuz. Yani bunlarla birlikte içiyorsunuz. Bu sadece vitamin ve mineralleri daha fazla. Yani ikisinin arasında benim tercihim yine bir blender olur. Görmüş işte, bana sormadan almış, sürpriz yapmış. Çok tatlı ama. <laughs> Çalışsa. Meyvenin sanki çoğu bunların içinde gibime geliyor. İlhan'ın Beşiktaş maçı hala bir sıfır mı? O yüzden İlhan'ın şeyi, keyfi yerinde. <laughs> Ben de az markete gideceğim de hava güzel olduğu için bisikletle gideyim diyorum. Şu yeni çantamı ilk defa kullanacağım. Çünkü sadece yanıma telefon, kamera bir de e, cüzdanımı alacağım. Hatta cüzdanım bile değil, sadece içindeki parayı alacağım. Bu çantayı Temu'den aldım. Bir önceki vlogda paylaşmıştım. Çok hoşuma gitti. Okay. Ben az bir hem markete uğrayacağım. Marketten ekmek alacağım. Ekmek az kalmış, yarına yetmez hepsi. Bir de e, yağ alacağım. Yağ yok evde. Yarın çocuklar waffle istediler benden. Yağ alacağım, ekmek alacağım. Başka? Süt.
Bana kola alabilirsin.
Kola. Bu D Y U elektronik bisikletimle gideceğim. Bu bisikletimi çok seviyorum. Mete'yle de geziyoruz. O yüzden arkasına e, çocuk koltuğunu da şöyle şu şekilde koymuştuk. Geçenlerde bir bisiklet daha gönderdiler. O bisikleti şimdi sizlere göstereceğim. Melis ve Mert şimdiden kavga ediyorlar. Yok işte ileride ben süreceğim, ben süreceğim diye. Çok çok böyle gençlere hitap eden, bence daha çok böyle gençlere hitap eden bir bisiklet. Siz onu işbirliğini izlerken ben de bir markete gidiyorum.
Ben eve geldim ama aldıklarımı e, dolaba koymak için eve geldim. Bir tur daha atacağım çünkü hava o kadar güzel ki. Tam bisiklet sürme havası. Ekmek aldım. Oy. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, tereyağı, dondurma, bu direkt dolaba. Süt. Bir de İlhan benden kola istemişti. Kola aldım. Ben tekrar dışarı çıkıyorum. Tekrardan eve geldim. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Çocukların üçte yattılar. İlhan aşağıda Beşiktaş maçının ikinci yarısını izliyor. Ben de yüzümü yıkayacağım. Makyajımı çıkartacağım. Isntree markasından bir kil maskesi yapacağım. Bu Isntree markasını çok seviyorum. Yani yüz kremini kullanıyorum. Güneş kremini kullanıyorum. Bunu sadece kil maskesi olarak değil, scrub krem olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani böyle yüzünüzü keselemek için de kullanabiliyorsunuz. Çünkü içinde çok böyle küçük küçük minik böyle sanki kum taneleri var.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive Someplace far. Yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop.
Senin yüz ifaden. Işığı açayım da siz de görün. Yüz ifadesi. <laughs> Yüz ifadesi çok.
Ya keyfim kaçtı.
Niye?
Keyfim kaçtı.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Biraz böyle şeyli olsun diye. Yok, hiç heyecanlı olmadı ki, beş sıfır yendik resmen. Bu kadar mı sıradan olur, bu kadar mı rezil olunur, bu kadar mı?
Oo.
Yani.
<laughs> Ben dondurmamı alıp
Trabzon maçı daha şeyliydi ya.
köşeme geçiyorum. Häagen-Dazs'ın bu Belçika çikolatalı o kadar güzel ki anlatamam size. Bir oturuşta hepsini bitirebilirim. Bugün de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere.